Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Efe senin neyin var?
Doğum günü.
Evet. Arkadaşlar bugün Seyit Efe'nin doğum günü. Seyit Efe'nin kuzeniyle beraber ne yapacağız?
Artık beş yaşına mı geldi?
Hayır. Dört. Seyit Efe şimdi dört yaşını basacak.
Ha, üç yaşındaydı, dört yaşına geldi.
Bu Evet. Şimdi ne yapacağız Eymen? Pasta yap almaya gideceğiz değil mi? Evet. Şimdi biz birazdan arkadaşlar pasta almaya gideceğimiz için Seyit Efe ile Eymen bence güzelce giyinecekler. Seyit Efe'nin üstünü giydirdim arkadaşlar. Eymen de üstünü giydi. Birazdan belki de değiştiririz, bilmiyorum. Sonra görüşürüz.
Bay bay.
Efe. Geç karşıya. Bugün senin doğum günün mü? Ben öyle duydum sanki. He oğlum. Efe'cim.
Anne bu yüzü yapıyor.
Bugün senin doğum günün mü oğlum?
Gidi işte gelecek.
Allah Allah.
Gidi geliyor.
Ama ben öyle duydum sanki. Bugün senin doğum gününmüş.
Gidi yüzmüyor.
Bana öyle geldi.
Gidi yüzmüyor.
Kim söyledi?
Gidi gidi bir şey.
Doğum günü olduğunu sana kim söyledi? Baba mı söyledi?
Evet baba söylüyor.
Baba seni aradı mı?
Ayadı bana yok yok.
Baba seni özledin mi babanı?
Annesi.
He, anneanne seni aradı mı?
Annesi aradı.
He. Sen niye anneanneyle niye konuşmak istemedin?
İstebildim ama
İstemedin mi yoksa unuttun mu?
uyumadım.
Unutmadın mı? Küstün mü anneanneye?
Anneme gitmedim.
Ha, peki sen niye herkese cevap veriyorsun? Ayıp değil mi?
Ayak değil.
Nasıl ayıp değil? Ben ayıp olduğunu biliyorum.
Ayak değil. Bu çocuk değil.
Ama bak bak. Yaramaz çocuklar herkese cevap verir. Ama sanki sen yaramazlık yaptın. Bugün anneye de üzdün. Beni de çok üzdün bugün. Niye?
Gel oğlum. Gel oğlum. Anlat bana ne oldu?
Ben korktum. Gel.
Ha, sen korktun, korktuğun için mi herkes cevap verdin?
Ben kim?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Demedim.
Bahane yapma Efe'cim.
Ben tabii.
Şimdi nereye gidiyoruz? Pastaneye mi?
Dersimi yok. Hayır.
Allah Allah. Ama sen pasta istiyordun.
Hasta ayda.
Evet.
Böyle bir şey. Bir ben beni sıkacağım. Ama ben de.
Tamam, eve gide eve gidince oyuncak süpürgenle evini süpürürsün. Tamam mı? Anne de evi süpürür, sen de süpürürsün. Olur mu?
Ben sizi de. Ben sizi almıyorum. Ben sizi
Biz geldik bak.
aldım.
Pastamızı aldık. Değil mi Efe? Hadi.
Dedim anne.
Şimdi ne yapalım? Hızlı hızlı evimize gidelim. Çünkü taşıyamıyoruz. Hadi sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Biz Seyit Efe ile pastamızı aldık. Ve şimdi pastamızı hazırlıyorum. Seyit Efe şu an içeride. Merakla pastasını hazırlamamı bekliyor. Ben de hazırlamaya başladım. Sizce nasıl olacak pastamız? Bakın arkadaşlar, Seyit Efe'nin pastası. Şöyle göstereyim. Seyit Efe şu an dört yaşına gireceği için ilk Seyit Efe canım oğlum aldım. Hatta şunu şuraya mı koysam? Şuraya önüne koyacağım. Bir de yaşını aldım. dört yaşında olduğu için. dört yaşına girdiği için. Evet, süslememiz de bitti. Bence mükemmel oldu. Ama birazdan da mumlarımı da ekleyeyim. Sonra yine görüşelim. Arkadaşlar mumlarımı da koyuyorum. Şey diyeyim mi? Seyit Efe'yi zor zaman zor zamanlar geçirdik Seyit Efe ile beraber ama ikimiz de hayata tutunduk. O yüzden iyi ki Seyit Efe doğdu diyorum.
Bu videoyu <laughs> keşke bu videoda annem de eşim de olsaydı yanımızda diyor. Ama bu, bu video amcama, amcamlarda çekiyoruz. Ama ikinci videomu da annemle bir de eşimle de çekerim. Farklı farklı doğum günler de yaparım onlarla. Bugün buradaydık. Orada da yaparım. Sıkıntı yok diyorum. Herkesin evladı bin başkadır. Benimki de bin başka. Ama gerçekten Seyit Efe çok bir başka benim için. Burada pastamız da böyle oldu. Bakın canım oğlum yazısı. Gerçekten böyle daha iyi arkadaşlar. Maytap falan patlatmayı sevmiyorum. Zaten birazcık şey e, zararlı. Aslında mum da koymayacaktım da. Hani çocuğun gönlü olsun üf falan yapsın diye koydum. Zaten e, hepsini de üfletmem zaten. Bir tane üfletirim yeterli. Şu an dört tane, dört yaşında olduğu için dört tane koydum. dört yaşının şeyini amblemini de aldım. Böyle daha bence anlamlı oldu. Bana göre böyle. Şimdilik bu kadar diyorum. Birazdan Seyit Efe'nin yanına götüreceğim. Sizce nasıl olacak? Bence çok güzel olacak. Seyit Efe'nin şu an arkadaşıyla ve kuzeniyle oynuyor. Ee, fazla uzatmayayım. Seyit Efe çok merak ediyor. Şimdilik hoşça kalın.
Su içeceğim ben.
Şimdi başladık arkadaşlar. Seyit Efe'nin doğum günü. İyi ki doğdun Seyit. İyi ki doğdun Seyit. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Seyit. İyi ki doğdun.
Hadi, hadi, hadi. Aferin. Hadi. İşine gel.
Arkadaşlar doğum günümüz bu kadardı. Bir daha bir, bir daha bir ikinci doğum günümüzde görüşmek üzere. Şimdilik kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.